Apsiyon'da sistem kullanımınıza ait temel ayarları belirleyebildiğiniz, sitenizin kurulum ayarlarını kontrol edebileceğiniz alanlar parametrelerdir. Parametrelerin birçok kırılımından birisi olan SMS servis bilgilerini görüntülemek ve değişiklikler yapabilmek için sol alt tarafta bulunan çark butonuna tıklayın. Ardından parametreler alanına gelerek SMS servis bilgilerini açın. Site sakinlerinize göndereceğiniz SMS'ler için SMS kullanımı alandan aktivasyonu gerçekleştirin. SMS sağlayıcınızı seçin, ardından sağlayıcı panelinden alacağınız API key ve şifrenizi girerek kontrol et butonuna basın. İlgili başlığı seçin. Kayıt gerçekleştiğinde satın aldığınız bakiyeleriniz görünecektir. Davetiye SMS'lerini Apsiyon üzerinden ücretsiz olarak gönderebilirsiniz. Ancak kendi hesabınızdan, kendi başlığınız ile gönderilmesini isterseniz ilgili parametreyi aktifleştirebilirsiniz. Türkçe karakter kullanmak isterseniz, Türkçe karakterli SMS gönder butonunu seçin. Ardından kaydedin. Apsiyon'da SMS servis bilgileri bu şekildedir.